She like to fuck me, suck me, suck me, fuck me. I'm the ice cream man.
Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Geçen sezon, sezon 13'te TR Katarina birinciliğim bulunuyor. Kendi Peak Elon Challenger 650 LP'yim bu arada. Titanlar kanalına bir video çekmek istedim. Sezon 13 TR Katarina birincisi olarak. Onlar da kabul ettiler, sağ olsunlar. Şimdi böyle güzel güzel bir video çekeceğim. Hem de böyle anlatarak, gülerek, eğlenerek birlikte burada bir 10 dakika, 15 dakika zaman geçireceğiz. Zaten kendi kanalımın linkini oraya bir yere mutlaka bırakırlar. Oradan da benim Discord'uma da gelebilirsiniz. Hepinizi beklerim bu arada. Bol bol sohbet ediyoruz. Özel olarak da isterseniz konuşabiliriz. Hiç fark etmez. Şimdi banlama ekranında Lissandra banlamak istiyorum. Bu yamada gerçekten Lissandra hani güçlü yapmışlar. Lissandra banlayacağım o yüzden. Bunun yanında da elektrik ver bayağı güçlenmiş. Umarım karşı takım böyle kırılgan gelir de hani elektrik veri değerlendirebiliriz. Eğer karşısında böyle tank gibi şampiyonlar gelirse elektrik ver alamayacağız. Yenilmez almak zorunda kalacağız. Zaten kata oynayacağımız garanti. O yüzden direkt katayı ben ilk pick'ten kitlemek istiyorum. Tamam, birinci seçimden Ez geldi. Bunu tekleyebiliriz. Hani geneline bakacağım. Hepsinin kırılgan olmasına gerek yok. Hani 5 kişiden 3'ü falan hani en az kırılgan olsun. Elektrik ver hani almamıza kafi. Tamam, Ez'i tekleyebiliriz. Teemo'yu tekleyebiliriz. Bir tane daha kırılgan gelirse elektrik veri kesin koyacağım. Ez kırılgan, Teemo kırılgan, Tristana kırılgan, Zyra kırılgan. Hani 4 tane kırılgan var. Elektrik veri değerlendirmemiz tabii ki de gerek. Ya bunu çok hani kata oyuncuları tercih etmiyor. Hani bu bence hani gerçekten çok OP bir ürün. Hani Q'nuz mesela atıyorum 7 saniye ise bunun sayesinde hani 5'e düşüyor. Hani o 2 saniye bile 1 saniye bile gerçekten çok önemli. Mesela bu şekilde ben buraya hani böyle gireceğim. Şimdi oyun başlamadan söyleyeyim, Plat ve Zümrüt arası bir yerde oynuyorum. Hani ne çok düşük ne çok yüksek. Hani kimine göre yüksektir, kimine göre düşüktür. Hani ortalama birlikte oynuyoruz. Karşımıza Tris var. Hani bir de ayağı çabuk var. Bir de buradan Azim girmiş. Hani çok bizi dürtecek. O yüzden Doran'ın kalkanı tercih edeceğim. Gerçekten bu sıralar Tristana mid çok görmeye başladım. Ve gerçekten de kataları rahatsız eden bir tip. Bizim takım burada bekliyor ama ben de hani şuraya bekleyeyim. Natileri var çünkü gelebilirler. Burada bir şeyler oldu. Ne oldu? Kai'Sa bir kill, Pantheon bir kill, Ezreal bir kill. 2'ye 1 bir takas oldu. Okey, bizim için kafi. Ya şu an takas atarsam adam her türlü karlı çıkacak. Çünkü hani azimi var, ayağı çabuğu var. Yani ya gank bekleyeceğiz ya da roam atıp sağdan soldan kill toplayacağız. Ya farm farkı otomatik olarak yiyeceğiz. Hani adamın range'ine girmek bir tık zor. Bir tık değil, bayağı 2-3 tık zor. Ya defansif bir şekilde oynamaya çalışacağım. Hani zaten botumuz kazanıyor. Şu anda bir şey yapamam. Takasa girsem de her türlü karlı çıkacağı için mesela bak Pantheon'dan gank bekleyebilirim. Nami gelecek. Ama Nami'nin attığı roam çok da bir şey yaramayacak gibi düşünüyorum. Ya şu anlık oyun başları sıkıcı geçebilir. Normaldir. Bayağı hani normaldir. Yani oyun sonuna bakacağız. Yani bir 5 dakika 10 dakika böyle ilerleteceğim koridoru. Nami buraya tekrardan geliyor ama şöyle bir kemik zırhımı alabilirim.
Tamam, kafi kafi kafi. Buraya Pantheon yakın aslında da hani Tristana da hani hem kaçabilen hem atlayabilen hem yakalayabilen bir şampiyon. Mesela bota bir Roam bakabilirim diyeceğim de Kai'Sa kesti galiba. Yo dur, he flash geldi. Dur oradan ben bir Ezreal'ı çıkarabilirsem harika olur. Mesela bak tam Roam pozisyonum var. Geliyorum hemen. Ignite'ımı flash'ımı atabilirim burada. Tamam, bunu kestim. Dodge'lamaya çalışıyorum. Hop, güzel. Tertemiz double kill. Şimdi bir tane ayakkabı aldım. Bir tane infilak koydum. Bir tane de kitap koydum. Çok öndeyim. Ben 6 oldum. Tekrardan bir Roam'a bakmak istiyorum. Şuraya da bir totem atalım yalandan. Ah be, keşke ona kafa atsaydın. Geldim kanka. Geldim. Oyna oyna oyna. Geldim. Tamam, buradan kill geldi. Tamam, çok iyi burası. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Onu da ben alayım mı? Tertemiz double kill daha. Yani fırsatım varken hemen roam atıyorum. Hemen değerlendiriyorum. Mesela Tristana hani 0-0-0, ben 4-0-0'ım. Hani aradaki farkı görün. Mesela buraya tekrardan pushlayıp tekrardan roam bakasım var. Ultim gelecek çünkü. Şuraya hemen bir yalandan şöyle pushlayayım. Tamam, gelsin gelsin, sıkıntı yok. Eğer atlarsa keserim bu arada. Tamamdır, burayı pushladım. Tekrardan roam bakıyorum ama buralarda bir yerlerde totem vardır diye düşünüyorum. Zyra bunu aldı. Buraya bir yardım var mı? Şunu alabiliriz. Bak ben burada yalandan oynayabilirim. Tamam, kafa attım. Şunu alayım ben. Burayı nasıl yapsak? Çok güzel. Ondan asist alamadım ha bu arada. Tamam, şöyle ben bir ulti atayım ya. Tamam, şuraya arkaya bakabiliriz. Oy. Aman aman aman. Şöyle yapalım. Kestim. Güzel. Çok güzel. Nami nice Q. Ama herkes hani mükemmel oynuyor ya. Hani hep gerçekten hepsi iyi oynuyor bu arada. Ben direkt tekrardan buraya yürüyesim var ya. Bu adamların mentalini düşürmek istiyorum ben. Düşürmek istiyorum. Buradan ez alıp çıkarım bu arada. Ama buraya pushlamaları lazım da. Burada totem var mı? Yo, burada kontrol var. Şurada yalandan beklesem Ez'i oradan alabilir miyim? Dur bakayım, isteyecekler mi? Ez'i görmem lazım. Ez nerede? Ez, Ez, Ez. Biraz daha gelsin. Geldim. Tamam, kestim. Şöyle bir W'dan hız alayım. E düz vuruş. Ignite. Nice. Yani şu an karşı bot lane'in mental sıfır şu an. Hani oyundan çıkmadıkları <laughs> yani her saniye ne bileyim. Yani çıktılar çıkacaklar yani o dereceler. Senin bir W'un yok değil mi? Ult atacak. Ult atacak. Tamam. <laughs> O flash ne kanka, tilt olmuş bu. Gel gel gel. Gel gel. Bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel. Kestim.
<laughs> İşte elektrik benim faydaları. Kestim kestim, gerek yok. Ya bu oyuna FF atmalılar diye düşünüyorum. Bu oyun FF yani. Yani şöyle yapabilirsiniz. Mesela adamlar kırılgan ya beyler. Elektrik ver, Nashor ve Gölge Alev gerçekten çok vuruyor. Gerçekten çok vuruyor. Şimdi ben de onu yapacağım. Nashor, elektrik ver. Şimdi Gölge Alev alacağım. Şuraya pushlayalım. Hemen bir aşırı büyük sopa koyalım, gelelim. Baksana 84 farm, 80 farm, 10 levelim, 8 level. Ben buraya geliyorum, geliyorum, geliyorum. Neredeyim? Buradayım. Geldim, geldim, geldim. At E'yi. Ama öl. Ama öl. Ha, o bana değil mi? Öldüm. Farm, farm yok mu farm? Ah be. La farm. Ah, çok uzakta. Ben niye burayı bu kadar zorladım ki ya? Çok fazla zorladım. Benim hatam. Ben niye, Allah Allah, ben buraya niye girdim ki? Bu adamlar FF vermeyecek değil mi bir de? Oynayacağız yani. Çok iyisin Nami. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bunu ben alayım. Hop. Güzel hasar. Bir denesem mi ki? Öldü mü? Öldü. Güzel hasar, güzel hasar. Bizim Shadow Flame de bitti bu arada. Şimdi benim hasara bakın. Ha, Ezin cana bak. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz ha? <laughs> Beleş. Şimdi bir de direkt Rabadon koymamız yok mu? Bence var. Tristana'ya 3 level diff atmışız bu arada. Dediğim gibi FF vermiyorlar. Hani direnecekler. Yani fena vurmuyoruz da. Yani Nati'ye bile iyi vuruyoruz. Güzel flash. Ben bir tane aşırı büyük sopa alayım, geliyorum. Adamlar artık oyunu saldı yani. Öylesine oynuyorlar. Artık bitirelim oyunu ya. Sarmadı. Hani tamam güzel video oldu ama hani oyun zevk vermiyor artık. Buna ben bineyim mi? Çok canım çekti. Ben bineyim mi? Ben bindim. Oğlum nereye gidiyorsun? Heh, <laughs> tamam. Viraj aldık. Aha. Benim hasarı görüyor musunuz? Benim hasara bak. İyi vuruyorsun. Aa. Neredesin, buradasın. Hadi hadi gelin gelin bitirelim. Farmlar da gelsin de bitirelim. Yaklaş da bir tek atayım. Ah be, flash'ı varmış. Öldün mü? Hayır hayır <laughs> hayır, exhaust bitirdi bizi. Neyse oyun bitti ya. Bir şurada zorladım öldüm. Bir de burada flash'ı varmış, exhaust varmış. O yüzden <laughs> iki defa mal gibi öldük. Ama güzel bir oyundu ya. Yani böyle teklemeli. Bayağı karşı takımı hani saldı zaten oyunu. Tilt ettik adamları. Botu da güzelce düşürdük oyundan. Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hani 20 dakikada ayakkabı, Nashor, Gölgale ve Rabadon bitirdik. Benim kanalıma, Discord sunucuma uğrayabilirsiniz. Oraya da hepinizi hani bekliyorum. Hem kanalım olsun hem Discord adresim olsun. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.